Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya'nın ikinci bölüm özet ve fotoğraflarıyla karşınızdayız. Aşireti karşısına alan Eşref'e hain bir saldırı düzenlenmiş. Nisan'ı konuşmayı başarsa da Eşref kurşunların hedefi olmuştur. Nisan Eşref'i yaşatmak için elinden geleni yaparken Eşref'in vurulması yetimlerin gündemine oturur. Bu olayla bir kez daha büyük bir tehlikenin içinde olduğunu anlayan Nisan, Çiğdem'in oyunlarından kurtulmanın yollarını arar. Eşref Nisan'la karşı karşıya geldiği her vakitte yabancısı olduğu duygulara kapılmaktan kendini alıkoyamaz. Nisan'ın Eşref'e giderek yaklaşması ikisi için de tehlikeli çanların çalmasına sebep olur. Öte yandan zafer sarhoşluğu yaşayan İzzet'i büyük bir sürpriz bekliyordur. Düşmanlarına cehennemi yaşatmaya hazırlanan Eşref bir yandan da emniyet cephesindeki yeni rakibiyle yüzleşecektir. Başrollerini Çağatay Ulusoy'un ve Demet Özdemir'in paylaştığı Eşref Rüya dizisi ikinci bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Herkes Kanal D'nin bu dizisini büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de yeni bölümden yepyeni özet ve bilgiler yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.